Sonunda kazanan Melon oldu. Lan. Sıkacağım alttan. Hayır. Sıkacağım. Bir dakika, pompalı tüfeğim gitme. <laughs> Beni yenemez. Yeniriz. Yenilecek. Yok elle küçük pislik. Gel lan buraya, beklesin. Aa, paçam ayrıldı lan. Paçamdan vurdu. Aa. Ha geber lan. Geber oğlum. Adamı böyle tek atarlar. Aa. Onun kafasını koparacak şimdi. Aa. O da. Yanlış yere denk geldim. Headshot yersin, geberirsin lan. Oyun değil bu. Aa! Gebereceksin küçük pislik. Hı, Megatron gibi havalıyım dostum. Beni yenemez. Aa! Aa, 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 aa. Aa! Aa! Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Ha, böyle adamı tek atarlar. Evet. Bir tane bacağım eksik olabilir ama bence değil. Her neyse. Aa, burada laboratuvar var. Hı hı. İşte şimdi bir tane kornun kalbini koydum. Aa, ben nasıl uçuyorum lan? Hey, bu da ne? What the hell? Oğlum ellemiyorum şu an ha, uçuyor baya. Oğlum uçmayı öğrendim lan. Uçmayı biliyorum artık. Uçmayı da öğrenmedik demeyiz. <laughs> Ben de Terminator Korn'um. Bir dakika lan, benim yaralarım niye kırmızı çıkıyor? Nasıl oluyor lan o? Aa, bizim olanları iade edin. Vili vili yapıyor şu an. Bir dakika. Bunu iyileştirme basacağım. Tak kafasına hem de. Headshot. Aa, sen de kimsin lan? Bir dakika. Lan buraya küçük pislik. Ya kendini nasıl sanıyorsun lan? Senin yaratıcın belli. Ama ben çok güçlüyüm. Kinder Joy.
Geber lan. Ah, siktir, elim kırıldı. Ama ben uçmayı biliyorum bak, öyle bir avantajım var. Ben onu uçarak alt edebilirim. Gel lan buraya. Aa! Ya da uçmayı bilmeyerek de alt edebilirmişim. Ya niye böyle bir şey yaptım? Neden böyle bir şey yaptım neden? Tezgah. Oo, sizin Terminatörünüz hala yaşamıyor. Sizin Terminatörünüz yaşamadığı için artık elime düştü lan. Aa! Günü göreceksin küçük pislik. Aa! Bu ne oğlum? Lan kaç tane adam doğdu burada? Aa, kafam gitti lan senin yüzünden. Yeter lan ananı. Aa! Geçen savaşımızdan anlamadım oğlum. Bana o silah mermisi işliyor. Bana taramalı mermi işliyor. Ama kan akmıyor. Nasıl lan? Aa, elimi kırdım. Geber lan. Oo, belini kırdım ha. Ne oldu? Aa, iyileştirdim kendimi, tamam. Hayır, o silah benim. O silah benim. O silah benim lan. Fuck. Ben bir robotum oğlum bak. Ayağım gitmiş olabilir. Uçmayı hala biliyor muyum? Yok, bilmiyorum. Bir uçmayı unutmuşum ya. Uçmayı bir daha lan. Bir dakika bir. Ya, artık en güçlü benim. Gel buraya. Ne gördün küçük pislik? Kolaydı oğlum bu ya. Olamaz. Bazukayla yükselirken uçan adam gördüm. Aa, bazukayla uçuyordum ben. Hayır olamaz. Yanıyorum lan. Bir dakika lan. Ben niye yanıyorum? Ben niye durduk yere yanıyorum? Oh. Aa, hala uçuyorum lan. Yanıyorum ama hissetmiyorum. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Sen niye yanıyorsun lan? Oh. Ha, yanıyorum. Hayır lan, yanıyorum. Nasıl oluyor? Uçuyordu, uçuyordu.
Tamam. Kendim upgrade bastım. Artık bazukam da var. Tam bir canavar. Gününü göreceksin küçük pislik. Bir dakika. Gününü göreceksin küçük pislik. Hey dostum, niye ölmüyorsun? Bu. İşte iyileştim. İşte bu. Bu ne oğlum? Benim karşıma niye böyle bir korna attı bunlar? Neyse ben kül oldum.
Abi bak bir ara ittifak olalım mı? Bak işinize yararız biz. Biz işinize yararız. İşinize yararız biz sizin.
İşinize yararız. Yarrağımın dibini amına koydum. Oha lan onu nasıl becerdin lan? Oha. Adam Konya'ya uçtu gitti. Bu ne amına koyayım. Nasıl bir kan piksel piksel görebiliyorum ama piksel. Oo, burada da pikseller var. What the hell? Neyse asıl piksel bu. Bu ne oğlum? Piksel piksel bak. Ben yanan adamım. Yakında görüşeceğiz.